Koşullu beklenen değer ve varyans hesaplama. Bu videomuzda sürekli ortak olasılık dağılımlarından elde edilmiş koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonundan koşullu beklenen değer ve varyans nasıl hesaplanır onu konuşacağız. Bunu tekrar bir vurgulayalım. Çünkü bunun kesikli olanını ayrı bir videoyla yapmıştık. Sürekli ortak olasılık dağılımından koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu elde edip bunun nasıl elde edileceğini bir önceki videomuzda konuştuk. Yoğunluk fonksiyonu elde edeceğiz. Bu fonksiyondan da işte burada bahsettiğimiz koşullu beklenen değer, koşullu varyans nasıl hesaplanır? Bu videomuzda onu konuşacağız. Koşullu beklenen değer ve koşullu varyans. Formülleriyle başlayalım. Öncelikle koşullu beklenen değer. E, normal parantez veya köşeli parantez yapabiliriz. Çok önemli değil o. Y'nin Y olduğu koşul altında X'in koşullu beklenen değeri, genellikle sorularda buradaki Y için bir değer verilecek. Verilmezse harfli yapmak zorunda kalırız. Eksi sonsuzdan sonsuza X çarpı, işte bu bir önceki videomuzda konuştuğumuz koşullu yoğunluk fonksiyonu elimizin altında olmalıdır. Koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu çarpacağız. Y'nin Y koşulu altında X'in koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu gelecek buraya. X, Y. Burada da X'e göre koşullu olasılık fonksiyonu bu. Buradaki bütün her şey x'li. Sınırlarımız x'in sınırları olacak. Çünkü koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunda x'in sınırları bulunacak. Bu koşullu beklenen değerimiz. Koşullu beklenen değer. Genellikle burada şuradaki y yerine bir değer verecek. Bir örnek olarak yazmış olayım şunu. Y'nin bir koşulu altında x'in koşullu beklenen değeri sorulduğunu varsayalım. Bu durumda bizim y'nin bir koşulu altında x'in koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu bulmuş olmamız gerekir öncesinde veya elimizde olması gerekir. Onu kullanmamız gerekir. Eksi sonsuzdan sonsuza buradaki sınırlar o koşullu olasılık fonksiyonundaki var olan sınırlar. Oradan gelecek onlar. X çarpı fx y koşulu altında x, buradaki y'nin yerine 1 gelecek.
Y'nin 1 olduğu koşul altındaki koşullu olasılık fonksiyonu gelecek buraya. Dx. Az sonra bir örnek üzerinden bunu gerçekleştireceğiz nasıl bulduğumuzu. Burada x koşulu altında y sorulabilirdi. Bütün harflerin yerleri değiştirilir o öyle bir durumda. Şöyle bir ona da bir sayısal örnek üzerinden yine yazmış olayım. X'in 1 olduğu koşul altında y'nin koşullu beklenen değeri eksi sonsuzdan sonsuza. Bu sefer y'nin koşullu beklenen değerini hesaplıyorsak y ile çarpacağız. Buradaki fonksiyon x koşulu altında y fonksiyonu olacak. X'e 1 gelecek, y olduğu gibi kalacak ve y'ye göre integral alacağız. Buradaki koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu buna göre elde edilmiş bir koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu olmalıdır. Harflere göre nasıl hareket edeceğimizi de konuştuk. Şimdi koşullu varyans nasıl hesaplanır onu da bir yazalım. Varyans x, y eşit y koşulu altında. Normal varyans formülünü bir hatırlayacak olursak, şurada bir hatırlayalım. X'in varyansı, x rastgele değişkeninin varyansı, x karenin beklenen değeri eksi x'in beklenen değerinin karesiydi. Burada da şimdi o şekilde uygulayacağız. E, y'nin y olduğu koşul altında x karenin beklenen değeri eksi, burada da şöyle bir parantez açalım. E, y'nin y olduğu koşul altında x'in koşullu beklenen değerinin karesi. Aynı formülü uyguluyoruz. Şunun nasıl hesaplanacağını zaten şurada yazdık. Peki şunu nasıl hesaplayacağız? Bu da yine şuradaki integralde x yerine sadece x kareyle çarpacağız. Çok da öyle gizemli bir şeyimiz yok orada. Eksi sonsuzdan sonsuza x kare çarpı y koşulu altında x'in koşullu olasılık fonksiyonu dx olacak. Burada tabi harflerin yeri değişirse yine buradakine göre adapte edeceğiz yapacaklarımızı. Formüllerimiz bunlar. Şimdi bu formüllerle bir örnek üzerinden uygulama yapalım.
Şöyle bir fonksiyon almış olalım. Fxy diyelim. 1 bölü 6 x artı y. X 1 ile 2 arasında. Y 4 ile 5 arasında. 0 diğer durumlarda diyelim. Ortak olasılık yoğunluk fonksiyonu verilmiştir. Yoğunluk fonksiyonu veriliyor. Bunu tartışmıyoruz öyle mi değil mi? Büyük ihtimal öyledir. Ben de bir yerden aldım. Konu anlatımından mı yoksa herhangi bir yerden aldım da nereden aldığımı hatırlamıyorum. Şimdi x'in koşullu beklenen değeri y'nin 9 bölü 2 olduğu koşul altında. Genelde buradaki y'nin koşulu şu aralığın içinden her zaman seçilir. Aralığın içinden seçilmezse zaten oralarda y 0 edeceği için fy tanımsızlığa neden olur. Böyle bir şey sorulduğunda koşullu beklenen değer hesaplanamaz. Koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu da hesaplanamaz. Y'nin bu aralık dışına çıkması durumunda. Bunu bir hesaplayalım. Bir de B şıkkında varyansı hesaplayalım. Bununla ilgili birkaç tane örnek soru videosu gelecek. Oralarda zaten birkaç defa bu hesaplamaları yapmış olacağız. Oralarda daha iyi oturur. Şimdi ilk kez yapıyor olalım. Şimdi bunların ikisini de hesaplayabilmek için bize koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunun kendisi lazım. Öncelikle bize x, y koşulu altında x'in x, y yerine 9 bölü 2 koyacağız. Bu fonksiyon lazım. Bunu da yukarıda bir önceki videomuzda konuşmuştuk. Koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu bulunması. Yukarıda x'e 9 bölü 2. Burada ortak olasılık dağılımında y yerine gidip 9 bölü 2 koyup bu fonksiyonun parçasını getirip buraya koyacağız. Aşağıda y'nin marjinalinde y yerine 9 bölü 2 koyacağız. Y koşulu altındaysa alt tarafa y'nin marjinali geliyor. X koşulu altında olursa x'in marjinali gelecek. Y'nin marjinalinde y yerine 9 bölü 2 koyacağız. Yukarıda ise ortak olasılık fonksiyonumuzdaki y yerine 9 bölü 2 koyacağız. Bu ikisini birbirine böldüğümüzde koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu çıkacak. Ondan sonra bu beklenen değer ve varyans hesaplanabilir koşullu durumda. Şimdi bunun hesabına bir geçebilmemiz için bize marjinal olasılık dağılımı lazım. Buradan y'nin marjinal olasılık dağılımını bulacağız. F, Y, Y'yi bulalım öncelikle. Eksi sonsuzdan sonsuza fxy.
Bunun altına x, y'yi yazabilirsiniz. Ben yazmamışım burada. Burada formülde yazdım. Yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Çok önemli değil orası. Bunun y'nin marjinalini bulurken x'e göre integral alıyoruz. X'in aralığı ne? 1'den 2'ye kadar. 1'den 2'ye kadar bu fonksiyonun x'e göre integralini alırsak y'nin marjinal olasılık dağılımını bulmuş olacağız. 1 bölü 6'yı dışarı alalım. X'e göre integral alıyoruz. X kare bölü 2 artı yx. Bunda 2 ve 1 koyacağız. X yerine koyuyoruz. Şuraya geçelim. 1 bölü 6, x yerine 2 koyarsak 4 bölü 2'den 2, x yerine 2 koyarsak artı 2y. Eksi 1 bölü 6, x yerine 1 koyarsak 1 bölü 2, x yerine 1 koyarsak artı y. 1 bölü 6 parantezini alıp çıkartalım şunları. 2 artı 2y eksi 1 bölü 2 eksi y. 1 bölü 6 y kalır. 2'den 1 bölü 2 çıkartırsak 3 bölü 2. İşte bu y'nin marjinalini de bir düzgünce parçalı fonksiyon olarak yazalım. 1 bölü 6 y artı 3 bölü 2 y'nin 4 ile 5 arasında olması durumunda 0 diğer durumda. Bu y'nin marjinal olasılık dağılımı. Y koşulu altında bir şeyler sorulmuşsa y'nin marjinali mutlaka gerekli çünkü formülde var. Şimdi bizim koşullu olasılık dağılımının fonksiyonunu bulmak için işleme başlıyoruz. Y koşulu altında x virgül 9 bölü 2 diyoruz. Çünkü 9 bölü 2 olduğu durum lazım bize. Yukarıda şu fonksiyonda x 9 bölü 2 koyacağız. Y yerine 9 bölü 2 ortak olasılık dağılımında 1 bölü 6 çarpı x artı y yerine 9 bölü 2 koyduk. Bölü aşağıda ise y'nin marjinalinde 9 bölü 2 koyacağız. Burada gidip 9 bölü 2 koyacağız. İşte 9 bölü 2 dışında, şu aralığın dışında bir şey dediğinde y'nin marjinali orada 0 edeceği için tanımsızlık ortaya çıkar. Orada söyleyeceğimiz şey burada koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu hesaplanamaz deriz. Şu aralığın dışına çıkarsa. Çünkü altta tanımsızlığa neden oluyor. Kapatalım. Şimdi burada gidip 9 bölü 2 koyarsak 1 bölü 6 çarpı 9 bölü 2 artı 3 bölü 2. 1 bölü 6'lar birbirini götürdü. Aşağıda 12 bölü 2'den 6 geldi. 1 bölü 6 x artı 9 bölü 2 oldu. Bunu da bir parçalı fonksiyon olarak yazacak olursak X 9 bölü 2 koşulu altında 1 bölü 6 x artı 9 bölü 2 x sınırıyla koşullu olasılık elde ediliyor. X sınırı 1'den 2'ye kadar. Çünkü burada bulduğumuz x'in koşullu olasılık fonksiyonu y'nin 9 bölü 2 olduğu koşul altında. 0 diğer durumlarda dedik. İşte bu bulduğumuz koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonumuzdur. Bunu elde etmiş olmalıyız ki bunlara cevap verebilelim. Bunların daha çözümü yeni başlıyor. Önce bununla başlayalım. E, x, y'nin 9 bölü 2 olduğu koşul altında. Şunun sınırlarında 1'den 2'ye kadar eksi sonsuzdan sonsuza diye yukarıda formülünü konuştuk ama 1 ile 2 aralığı dışında her yerde sıfırız zaten. O yüzden 1 ile 2 aralığında hesaplıyoruz. X'in koşullu beklenen değeri hesaplanacak. X çarpı buradaki kuralımız. 1 bölü 6 x artı 9 bölü 2 dx. Yukarıda da bunu yazmıştık işte biz. Şurada yazdığımız. X çarpı diyerek yazmıştık. Çünkü x'in koşullu beklenen değeri. Y'nin koşullu beklenen değeri olsaydı bu fonksiyon y'li olacaktı. Biz de onu y ile çarpıyor olacaktık. Y'nin sınırlarıyla yazıyor olacaktık. Şimdi gelelim buna. X ile çarpalım. 1 bölü 6'yı da integralin dışına alalım. 1'den 2'ye. X kare artı 9x bölü 2 dx. 1 bölü 6 alalım integrali. X küp bölü 3 artı 9x kare bölü 4. Bunda 2 ve 1 koyacağız. 1 bölü 6 çarpı 2'yi koyarsak 8 bölü 3. 2'yi koyduk, orası 4 etti. 4'ler gitti, artı 9. 1'i koyduk, eksi 1 bölü 6. 1 bölü 3 artı 9 bölü 4. 1 bölü 6 parantezini alıp çıkartalım şunları. 8 bölü 3 artı 9 eksi 1 bölü 3 eksi 9 bölü 4. Şu ikisinden 7 bölü 3 kaldı. Şu ikisinden de 4 kere 9 36, 27 bölü 4 kaldı. Bunu 4 ile bunu 3 ile genişletirsek 1 bölü 6 çarpı 28. Bunu çarptık 81 bölü 12, 81, 28, 109 bölü 12. Onu da 1 bölü 6 ile çarparsak 109 bölü 72. Rastgele bir fonksiyon alırsak böyle abuk subuk sayıyla karşılaşırız. İşte bu koşulu, bu normal bir olasılık dağılımı değil miydi? Bunu bir test edeyim ben. X kare bölü 2 artı 9 bölü 2 dersek 4 koyar, 2 koyarsak oraya 2, 6, 9, 11 bölü 6 eder. 1 koyarsak 1 bölü 2, 9 bölü 2, 10 bölü 2'den 5, 5 bölü 6 eder. Çıkarınca 1 veriyor. Herhangi bir arızalı bir durum yok. Verilen ortak olasılık dağılımı doğruymuş. Şimdi burada biz A şıkkında y'nin 9 bölü 2 olması koşulu altında x'in koşullu beklenen değerini hesapladık. Sıra geldi varyansa. B şıkkına geçelim. B şıkkında varyans y'nin 9 bölü 2 olması koşulu altında x'in varyansından bahsediyoruz. Bunun formülü y'nin 9 bölü 2 olması koşulu altında x karenin beklenen değeri eksi şurada bulduğumuz zaten onun karesi olacak. Y'nin 9 bölü 2 olması koşulu altındaki x'in beklenen değerinin karesi. Şunu hesaplamamız lazım. Şu var elimizde. E x kare y eşittir 9 bölü 2. Gideceğiz. Şunu sadece x kare ile çarpacağız bu sefer. Yine aynı sınırlarda. 1'den 2'ye kadar. X kare çarpı 1 bölü 6 x artı 9 bölü 2 dx. 1 bölü 6'yı yine dışarı atalım. 1'den 2'ye x küp artı 9x kare bölü 2 dx. Tamam, integrali alalım. 1 bölü 6 çarpı x üzeri 4 bölü 4 artı 9x küp bölü 3 gelir aşağıya. 3x küp bölü 2 olur. Tamam, bunu da 2 ve 1 koyacağız. 2'yi koyarsak 1 bölü 6 çarpı 16 bölü 4'ten 4. 2'yi buraya koyarsak 8 eder. 8 bölü 2'den 4, 12. Eksi 1'i koyarsak 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 4 artı 3 bölü 2. Tamam. Şunu da 1 bölü 6 parantezine bir alsak yapalım şu işlemi. Burası 16 eder. Bununla çarparsak 8 bölü 3. Burası 2 ile genişletirsek 6 bölü 4, 7 bölü 4, 7 bölü 4 ile çarparsak eksi 7 bölü 24. Bunu 8 ile genişletelim. 64, 7 çıkartırsak 57 bölü 24 bunun cevabı. Varyans y'nin 9 bölü 2 olması koşulu altında x'in varyansı. Bu değer 57 bölü 24 eksi buradan bulmuş olduğumuz 109 bölü 72'nin karesi.
Bunu da hesaplamayalım. Oldukça kötü sayılar çıkacak. Bu şekilde bulmuş oluyoruz. Daha düzgün bir örnek verseydim daha kaliteli sonuçlar elde edebilirdik. Burada koşullu beklenen değer ve koşullu varyans nasıl hesaplanır onu inceledik. Onları hesaplayabilmek için koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu bulmamız şart. Bunun farkında olmalıyız. Onun üzerinden hesaplamalar gerçekleştiriliyor. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.